Günaydın. Bize günaydın. Sizlere merhaba. Bu hafta da değil. Şu an izlediğiniz video. Çünkü artık haftada iki video falan yüklemeyi planlıyorum. Büyük ihtimalle bu videolarda onların bir başlangıcı olacak. Her neyse, bu hafta, <laughs> hala bu hafta diyorum. Bu videonun teması, teması <laughs> demeyeyim de Güney Kore'de piknik. Ben arkadaşımda bir de kalmıştım dün gece ve aslında onlarda kalmamın amacı da bugündü. Bugün onunla Güney Kore'de son zamanlarda çok trend olan bir piknik modası var. Bu piknik derken de mangal yapalım. Biz de Türkiye'de piknik mangal demektir ya, böyle bir nebze. Kore'de de böyle kimbap falan yaparsın, sararsın, gider oturur yersin. Öyle bir şey var. Ama benim bahsettiğim piknik bu aslında Avrupa'da, Türkiye'de falan da böyle ya da Amerika'da falan. Böyle güzel dekore ediyorsunuz piknik alanınızı güzel setlerle falan böyle. Daha sonra hem fotoğraf çekiyorsunuz falan hem böyle bir ortam. Bahsettiğim piknik öyle bir şey. Kore'de de bu piknikleri set olarak kiralayan kafeler, yerler falan var. Oralardan kiralıyorsunuz. Daha sonra bu piknik alanlarına, güzel piknik yapabileceğiniz alanlara yakın yerler işte. Oradan da tekrar yiyeceğiniz şeyleri işte ne bileyim ne istiyorsanız pikniğinizde onları alıyorsunuz. Biz şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Piknik setimizi kiraladık. Ve böyle onun içinde işte kruvasan olabilir, donut olabilir, böyle kroful olabilir. O tarz şeyler alacağız. Onu da güzel kafelerden alacağız. Şimdi o hazırlıklarla birlikte nerelerden ne aldık, ne yaptık. Kahve de alacağız bu arada. Öyle bir şey olacak. Umarım beğenirsiniz. Ben çok çok heyecanlıyım. Uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Sürekli koronadan dolayı ertelemek, ertelemek. Bir de bunu da biliyorsunuz önceden konuştuğumuz için hep onunla yapmak istiyorduk. Böylelikle denk gelmiş oldu. Umarım çok güzel, çok eğlenceli bir gün olur benim için de. Siz de beğenirsiniz. O zaman birazdan hazırlıklarla birlikte tekrar kamerayı açarım. Bay bay.
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends.
Merhaba, şimdi biz otobüsten indik. Şeye geldik. Normalde pikniği yapacağımız yerde Suwon'da. Ve Suwon'da böyle özel hani tarihi alanların turistik yerleri var. Ne diyorlar ona? Burası değil ya. Neyse, onu yazarım ismini. Açıklamasını İngilizce, Türkçe falan. Oraya geldik. Burada açan laleler falan var. Ben buraya daha önce de gelmiştim. Şimdi o laleleri falan göreceğiz. Şöyle ortamı da bir çekerim zaten.
Çok güzel değil mi? Hava o kadar güzel ki. Laleler. Benim tam şurada bir fotoğrafım var. Tam şurada. Göstereyim. Hemen şurada linkimi, ID'mi ekliyorum. Açıklama bölümünde de Instagram adresim olacak. Hep oluyor zaten. Oradan da takip edebilirsiniz. 너무 예쁘지? Laleler. Aa, 너무 예쁜데? Botanik bahçelerle ilgili böyle bir sergi var şu an. Oraya girdik. Buraya veda ediyoruz şimdilik. Pikniğimiz için bir şeyler alacağız. Şimdi sonunda piknik için alacağımız şeyleri almaya gidiyoruz. Mükemmel Türkçe akıyor yine. 뭐 살 거예요,
도넛이랑 커피랑
Donut, kahve,
크로플 아니면은 파운드케이크.
크로플? 좋아. Güzel güzel. Bakalım. Gidip bakacağız, göreceğiz.
December, 'cause I found Mr. Wonderful. I think of happy day. Wake up, wake up, lazy birds. Where is your home? Take me there. It makes me feel free, alright. Lonely poly, don't say bye. Just turn it up, It makes me smile. I need a little time from you. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mr. Wonderful.
Evet, şimdi bir tane kahvemizi buradan paket take out aldık. Bir de kuru aldık. Başka bir yere gidiyoruz şimdi de. Kapalı zannettik direkt çıktı. 전화를 아, 난 열고 들어가라고 했잖아.
야, 너도 몰랐어, 나.
I think of happy days. Still I remember and seal your December.
Böyle bir nehir.
우리 저기 이렇게 할 거야.
Biz şu tarafta gördüğünüz böyle bir kule gibi bir şey var ileride şu ağacın arkasında. Oraya doğru gidiyoruz. Orayı böyle arkamıza alıp işte piknik yapacağız orada.
'Cause I have Mr. Wonderful. Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing. Well, isn't this wonderful world? Don't be afraid of your thought. I was silly, just be true. It's time to live it again. Still I remember and seal your December. 'Cause I have Mr. Wonderful. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mr. Wonderful. Just think of happy.
İşte böyle piknik setleri arabalarda oraya kadar götürüyorlar sanırım. Ya da biz mi götürüyoruz bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Piknik için böyle aksesuarlar falan alınıyor. Bu çiçeklerimizi seçiyoruz şimdi. Masa örtümüzü seçeceğiz. Böyle başka aksesuar ek olarak almak istediğiniz bir şeyler varsa setler burada da gösteriliyor zaten.
Anyang Piknik Sup, High Picnic diye bir yer. Kesinlikle Kore'de gelirseniz böyle bir şey öneririm. Çok güzel olacak. Böyle setimizi aldık. Masa örtümüzü seçtik. Çiçeğimizi seçtik. Oturmak için yerlerimiz, sepetimiz. Zaten içeceklerimizi almıştık. Bir de böyle balonumuzu da verdiler bize. Süsleme için şimdi getireceğiz. Şimdi piknik başlasın. 자, 출발하세요. 제가 밀어줄게요. <laughs> Tabii. 아, 너무 웃겨.
야, 여기 너무 예쁘다.
너무 귀여운다.
To live it again. Still I remember and seal your December. 'Cause I have Mr. Wonderful.
Evet, şimdi pikniğimizin kurulumunu yaptık ve başlıyoruz. Öncelikle bu tatlış ayımıza merhaba deyin. İrimi boya kontori. Sepetimiz, aynamız, aynamızda ben çıkayım. Biraz önce aldığımız kekimiz, kahvelerimiz, çiçeğimiz, bluetooth kulaklık, tabaklarımız falan. Bu şekilde piknik. İşte benim bahsettiğim Kore kare tarzı piknik böyle oluyor. Şöyle güzel görüntüyle birlikte piknik.
아니야. 그래도 얼음은.
Aldığımız kekimiz, croffle'ımız, Dabi'nin şekilli şükürlü kahvesi, benim ice americano'm. Gerçi içinde buz falan kalmadı, eridi. Can can can. Şimdi de yiyeceğiz. Şu ayımız da sürekli bizi rahatsız ediyor. <laughs> Komda.
야, 나 좀 찍지 마.
Doğru. Ha, 대박 맛있어.
대박 맛있다.
맛있어. Çok güzel. Şu an ciddi anlamda kamerada hiçbir şey görmüyorum. Güneş o kadar gözümü alıyor ki. <laughs> 맛있어? 커피? 그래, 차갑진 않지.
<laughs> 짜증나. 뜨거워. 뭔지 모르겠어.
Çok güzel. 이거 먹어 좀 시원하게. 그래서 먹어.
Kuru
와, 빡친다. 다 하나 먹을걸.
<laughs> Davi'nin kahvesi o kadar ılık ki. <laughs> Benim Ice Americano'dan içmişti, bir rahatladı, serinledi. Çok güzel. Oğlum 너무 힘들었지. 어딜 거야? 아니 이거 다이소에서 괜히 샀네. Çiçekler çok güzel değil mi? Bahar. Ya en sevdiğim mevsim ben. Her mevsimde en sevdiğim mevsim diyorum. Ama hiçbir zaman kışı en sevdiğim mevsim demedim. Yazı da severim. Yazı şöyle severim. Okul yok böyle. Tatil falan olmuştur ya. O yüzden severim yazı. Yaz da güzeldir ama bahar mevsimleri, sonbahar, ilkbahar. Aşım. Pikniğimiz bitti. Evet, burada da kapanışı yapacağım şimdi. Bugün kalktık, hazırlandık. Piknikimiz için güzel kafelere gittik. Güzel tatlılarımızı, kahvelerimizi aldık. Ondan sonra piknik setimizi aldık. Pikniğimizi kurduk. Ve şimdi de eğlendik, yedik, içtik, bitti. Çok güzel bir gün oldu. Harikaydı hava, her şey çok güzeldi. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Kore'de, Kore hayatı, Kore kültürü ile ilgili bu ve bunun gibi birçok güzel video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşçakalın.